Bermuda Şeytan Üçgeni'ndeki kayıpların %75'i neden hala gizemini koruyor? Hadi gelin bu gizemi birlikte çözelim. Şeytan Üçgeni olarak bilinen Kuzey Atlantik Okyanusu'ndaki bu meşhur bölge uzmanları yıllardır şaşırtıyor. Yaklaşık 500 bin mil karelik bir alanı kaplayan Bermuda Şeytan Üçgeni, Miami, Bermuda ve Porto Rico arasında uzanıyor. Peki bu bölgeyi bu kadar gizemli yapan ne? Bazıları ani, şiddetli fırtınaları ve tahmin edilemeyen okyanus akıntılarını suçluyor. Bazıları ise navigasyon sistemlerini bozabilecek manyetik anomalilere dikkat çekiyor. Hatta bazıları uzaylıların işin içinde olduğunu bile düşünüyor. Sayısız teoriye rağmen kimsenin kesin bir cevabı yok. Ama kesin olan bir şey var. Bermuda Şeytan Üçgeni hala hayal gücümüzü cezbediyor. Bu yüzden bir dahaki sefere garip bir kaybolma hikayesi duyduğunuzda şunu unutmayın. Gerçek hala orada, keşfedilmeyi bekliyor. Meraklı kalın ve bilinmeyeni keşfetmeye devam edin.